Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu G76 diş açma çevrimi. Bu çevrim bildiğiniz gibi diş açmada kullanılıyor. Bundan önceki bölümlerimizde bir de G92 diş açma çevrimini anlatmıştık. Şimdi ise G76 diş açma çevrimini anlatacağız. Burada parça resmimizi çizdik. Burada program satırlarını yazdık. Ama bundan önce program formatındaki bu ifadeleri anlatacağız. G76 P010060 ikinci satırımızda G76 X, Z, P, Q ve F ifadeleri yer alıyor. Öncelikle şu P'nin olduğu satırda P'nin yanındaki sayıların ne anlama geldiğini anlatacağız. İlk iki hanesinde gördüğünüz gibi 01 değerimiz var. Burada anlattık onu. 01 değerimiz finish paso bir kez uygulanacağını gösteriyor bize. Şu 01 değeri. Arkasından iki tane sıfırımız var. Yani 01'in yanında bir iki tane sıfırımız var. Bu da pah kırma ölçüsünün olmadığını bize ifade ediyor. Pah kırma ölçüsü yok. Son iki hanemizde de 60 değeri var. Bu da burada gösterdik. Diş profil açısının 60 derece olduğunu ifade ediyor bize. Şu 60'ın diş profil açısını 60 derece olduğunu ifade ediyor. Bundan sonra diğer satırlardaki ifadeleri söyleyelim. Buradaki X bizim diş dibi çapımız. Buradaki Z diş derinliğimiz, yani diş mesafemiz, yani şuradan başladıktan sonra Z kaça gideceğini gösteriyor. P ifadesi yarıçapta diş derinliğimiz burada gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Q değeri, Q ifadesi ilk paso derinliğimiz. Q ifadesi ilk paso derinliğimiz. Yani şurada gösterdik onu. Gördüğünüz gibi. Buradaki F ise vida adımı. Yani vidanın diş adımı. Orada burada gösterdik gördüğünüz gibi. Şimdi program yapısına bakalım. Tabii biz bize gereken ölçüleri verdik. 60 çapında bir vida açacağız. Dış çapı 60 olan, diş dibi çapı 57.4 olan bir vida açacağız. Burada da belirttik gördüğünüz gibi 1,5 çarpı 45 derece pah var burada. Yani bundan önceki işlemde biz bu profili diğer takımlarla işledik. En son bu profiller işlendikten sonra diş satırlarımızı yazıyoruz.
Bizim P1 noktamız X70 Z5. Burada da gösterdik. X70 Z5. Buradaki M24'ün anlamı da diş sonunda pah kırılmayacağını söylüyor. Yani M23'ü iptal eden kod M24 oluyor. Burada diş sonunda pah kırmasını iptal ediyor. Burada G76 dedik. P01 00 60 dedik. Az önce bunları söyledik. Bunları tek tek anlattık. İkinci G76 satırımızda X 57.4'e gidiyor. Yani diş dibine. Onu söyledik. Z eksi 24. Z eksi 24. Neden Z eksi 24 yaptık bunu? Burada 22 vermişiz. Yani dişin tam olarak çıkabilmesi için biz bunu 2 milimetrede fazla verdik. Tam olarak dişi çıkarsın diye. O yüzden 24 verdik. Burada P1300 var. Buradaki P1300 değerimiz, burada söyledik, yarıçaptaki diş derinliğimiz. Biz bunu mikron olarak verdik. Burada gösterdik zaten 1.3. Q değerimiz, Q ifademiz ise Q 350 demişiz. Bunun milimetre karşılığı 0.35 milimetre. Oradaki de şu değerimiz. Q değerimiz. Burada bu şekilde göster. İlk pasoya gireceği talaş miktarı. F ise bizim diş adımımız. Gördüğünüz gibi burada diş adımımız 2 olarak verilmiş. Ondan sonraki durumlarda da zaten G0, X150, Z150 diye takımımız uzaklaşıyor ve diğer satırlarda yazmadık. G76'da dikkat edilecek hususları da söyleyelim. G76 kullanıldığı durumda G96 kodu kullanılmaz arkadaşlar. Mutlaka G97 sabit devir kullanmamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz G92, G76 bu ikisi de diş açma çevrimi. Yani buradaki bütün kurallar G92 çevrimde de geçerlidir. Bunu da söylemiş olalım. Eğer diş sonunda pah istenmiyorsa mutlaka M23'ü iptal eden M24 kodu kullanılmalıdır. Bunu da söylemiş olalım. Yani esasında bizim G92 kodumuzla G76 kodumuz aslında birbirine çok benziyor. Ancak burada bazı detaylara giriliyor. Biliyorsunuz G92'de detaylara girilmiyor. G92 satırından sonra hangi pasolara ineceğimizi X'leri aşağı dizerek oluşturuyorduk. Bir de G76'nın G92'den farkı şu.
Bizim G92'de diş adımda herhangi bir şey olmadan aynı diş adımında dişleri boşaltıyordu. Burada diş boşaltma sistemi dişin bir kenarından aynı doğrultuyu izleyerek diş boşaltmasını sağlıyor. Yani son pasoya gelene kadar tek yanaktan, sağ yanaktan gelerek en son dişe varana kadar bu şekilde yanaktan yürüyor. En son diş pasosunu aldığı zaman da bu dişi de oluşturmuş oluyor. G76'nın en belirgin G92'den farkı bu. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.